Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte seashine oynuyoruz arkadaşlar. Birinci ben de dedim ki arkadaşlar bir bölüm çekmiştik. Dedim ki abi ikinci bölümü gelsin demiştim arkadaşlar. Arkadaşlar ama hemen başlayalım. Direkt çıktım arkadaşlar, bu sefer oyun sesi açık oynayacağım. Daha korkunç olsun. O yüzden lütfen bir like atın ve abone olun. Çünkü arkadaşlar bu seriyi yani çekmek istiyorum. Siz yani ne bileyim eğlenceli buldum. İnşallah siz de abone olup izlersiniz yani. Ben bunu da istiyorum tabii ki de. Şimdi abi o aradan bir daha karşıma çıkarsa demeyeceğim çünkü o çıkıyor. Şimdi en altlara doğru ineceğim. Ve bu oyunun sesi açık olunca daha korkunç oluyor. Bilmediğim bir nedenden dolayı. O yüzden arkadaşlar biraz korkabilirsiniz. Oyunun sesi açık olduğu için çok korkunç olacak. Bunu kafama takabilir miyim? Oo, kafamda bir çiçek var. Çiçekleri severim. Gerçekten çiçekleri. Bu ne lan? Aa, burada elmas, elmasingo var. Şimdi buraya yukarı çıkamayacağım. İddiaya girerim. Buraya yukarı asla çıkamayacağım. Şu taşlar beni sinir etse de bu işi başladığım gibi bitirmeliyim arkadaşlar. Bak kafamdan açılın. Tamam, yukarı çıkacağım. Aa dur, taş keşfetmek için. Taş da keşfedemiyoruz arkadaşlar. O yüzden bir sıkıntı. Of abi, kayalar sinirimi bozdu arkadaşlar. Gerçekten kayalar sinirimi bozdu. Şu yıldız alabilirsem sevineceğim. Şuradan hemen. Bu çıkmaz sokak mı yani şimdi? Yani şimdi bu kadar yolu boşuna mı gittim? Bak. Eğer aşağı iniyorum. Şunu yıldızı basmak zorundayım arkadaşlar. Ya ben nereden gideceğim? Şu an çok tehlikeli bir şey. Ne oluyor lan? Ne oluyor abi? Hadi geçebilirsin bebeğim, hadi geçebilirsin. Öldüm. Evet. Çok güzel bir başlangıç oldu arkadaşlar. Arkadaşlar direkt başlıyorum. Bak çıktım. Bu oyun sesi açınca daha korkutucu olduğunu bir de size söyledim mi? Ben söyledim. Evet, uçurumları severim. Ananı avr. Özür dilerim de abi. Gerçekten o balık buradan geliyor. Aa! Yani. Tek atışta öldük ya, inanamıyorum. Artık ama o balıktan çığlık atmama gerek yok. Artık çığlık atmama gerek yok. Çünkü ben bir balığım. Yukarı doğru çıkacağım bu arada. Ama o taşlar gelirse bir daha yukarı çıkmayacağım. Eğer o taşlar arkadaşlar gelirse bir daha yukarı çıkmayacağım. Dediğim gibi. Ananı!
Yani durum böyle olunca arkadaşlar biliyorsunuz. <laughs> Yani saçma oldu. Yukarı çıkalım. Şimdi bak yine o kocaman balık karşıma çıkarsa bu oyunu bile oynamayacağım. Neyse. Ay yine pina Allah belanı bırak. Aa ben burayı tanırım. Ben bunu Merhaba abi, merhaba. Tamam. Tamam Allah. Tamam. Ye bunları, ye ye ye. Ye ye ye. Oo yılan balığı. Yılan balığı. Yılan balığı beni takip etme. Ananı bak. Her yerde bir canavar var. Bak kafamda böyle boncuklu bir şey var. Ve ben hiç ciddiye almıyorum. Kocaman şey geliyor. Ya nasıl kaçabilirim ondan ya? Neyse çıktım. Şimdi en aşağı doğru inmek istiyorum. İzin verirsen oyun. Oyun. Oyun izin ver. Oyun bana izin ver. En aşağı inmek için bana izin verir misin oyun? Oyun lütfen. Aa dur şunu kafama takmasam olmaz. Evet işte kafama taktım. Woohoo! Kafama taktım bir oyuncak şu anda kafamda duruyor. Şuraya balıktan yersem çok fazla enerjim olabilir. Yedi. Peki ben şu an nereye gidiyorum? Allah'ım. Allah'ım şu an nereye gidiyorum? Lütfen bana bunu söyle. Allah'ım nereye gidiyorum? Allah'ım nereye gidiyorum? Allah'ım. Allah'ım ben bir deniz anasıyım ve çok değişik denizlerdeyim. Kocaman piranalar var. Ve ben bu piranalar benim buradayken hiçbir şey yapmak istemiyorum. Ya bana küçük... Öldüm. Artık ölmek istemiyorum. Çünkü ben küçük bir deniz anasıyım. Lütfen beni rahat bırakın. Lütfen beni rahat bırakın. Hayır, buradan kaçmam lazım. Buradan çıkmam lazım. Bursa'yı ben çekmek istiyorum. Çok güzel, çok eğlenceli, çok korkunç değil. Çünkü ben benim, tamam. Al işte. Ah! Tamam, tamam, sakin ol Eymen, sakin ol. O kocaman yaratık senin peşini bırakmayacak sanırsın. Buradan git, gidiyor. Ay! Ya o kocaman balık benim peşimdeyken ben ne yapabilirim? Tutuyor beni. Tamam, şuradan çıkabilirim. Sadece o yaratığı görmemek istiyorum. Çünkü o kocaman dev bir yaratık. Allah belanı. Şu yıldızı alacağım. Yine o yaratık karşıma çıkarsa ben ne yaparım ki? Burada çok güzel balıklar var. Bak o siyahlı balık. Siyahlı balık. Gölgeli, gölgesi var lan balığın. Burada bir yuva olduğuna dair sizlerle bir bilgiler konuşalım mı arkadaşlar? Burada bir yuva var.
Ben niye öldüm lan? Arkadaşlar hiçbir şekilde anlamadığım bir şekilde yine öldüm. Şimdi. Ah, sinirim bozuldu. Şu yıldızlardan toplamalıyım çünkü yeni deniz anası alacağım. Deniz anası almak istiyorum. Çünkü ben bir gerizekalıyım. Ses mi duydum ben? Yok yok Eymen. Yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sakin ol. Sakin ol. O dev yaratık bile karşıma çıkmayacak değil mi? Çıkmaz değil mi o? Adam. Bismillah. Bismillah. Neyse arkadaşlar biz yolumuza devam edelim. Ah şunlardan. Allah Allah Allah. Çok güzel. Şimdi yoluma devam edebilirim. Çok güzel. Şunları yiyerek. Yiyemedim. Onu yiyemedim. Hemen şuradan. Al işte. Al işte, al işte. Geliyor mu arkamdan? Geliyor, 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 kaç, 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 kaç. Tamam, şunu da al. Bunları almadan gitmeyeceğim. Şunu al. Hayır, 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 hayır. Tamam, tamam. Oraya sıkıştım az önce. Sıkıştım, sıkıştım. Buradan nasıl çıkacağım? Buradan nasıl çıkacağım? Çıktım. Burada güvendeyim. Burada beni kimse yemez. Şeker alabilir miyim? Teşekkür ederim. Burada beni kimse yemez. Burada beni kimse yemez. Burada beni kimse yemez. Tamam. Şimdi ben yoluma devam edebilirim. Allah belanı. Hayır, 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 hayır. Yıldız. Yıldız, yıldız. İşte yıldızlar. Neredeyim ben böyle? Vay canına. Bak yine meteor. O zaman ben buradan gideceğim. Hayır, oraya geçmem lazım. Hayır, oraya geçmem lazım. Oraya geçmem lazım. Hayır, oraya geçmem lazım. Oraya aşağıdan geçeceğiz sanırım. Sanırım arkadaşlar oraya aşağıdan geçeceğiz. Ben neredeyim? Tamam, ben buradayım. Sanırım oraya aşağıdan geçeceğiz. Şuraya çarpayım. Tamam. Hop, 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 hop. Çok güzel. Tamam. Şimdi yoluma devam edeceğim. Yukarı da çıkamıyorum. O zaman buradan devam edeceğim yoluma. Hemen şuraya tekrar gireyim. Giremiyorum. Niye buraya giremiyorum ben? Bir daha oraya giremiyorum. Peki ben ne yapacağım? Bak ben burada sıkışıp kaldım. Çıkarın beni buradan. Of, taş yağıyor üstüme. Evet. Sıkıştırdılar beni. Arkadaşlar sıkıştırdılar beni. Sıkıştırdılar. Arkadaşlar anlamadığım şekilde beni sıkıştırdılar. Bu sefer buradan gideceğim. Belki şanslı olabilirim. Tamam mı? Bu sefer buradan gideceğim. Çünkü belki şanslı olabilirim. Ne dersiniz arkadaşlar? Ne dersiniz? Şunu alabilir miyim? Şunu alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Şimdi şu yukarıdan devam edeceğim. Yukarı çıkacağım. En yukarı çıkacağım. En yukarı. Koş koş koş. Tamam. Benim yukarı çıkmam lazım. Benim yukarı çıkmam lazım. Yoksa bu oyun geçersiz olacak. Ben neredeyim? Biri bana bunun cevabını söyleyebilir mi? Oha balığa bak. Çüş. Şuna bir tane yıldız alacağım. Orada bir pirana balığı var ve benim oradan geçmem lazım. Kanka geç benim buradan. Teşekkür ederim. Hemen geçiyorum. Vay canına, burası da neresi böyle? Aa! Rahat bırak beni, rahat bırak beni. Yıldız basmam gerekiyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir tane yıldızımız gitti olsun. Abi pirana beni peşimi bırakır mısın lütfen? Pirana kardeş, pirana kardeş. Bu ne lan? Bir dakika abi. O neydi? Arkadaşlar o neydi? Onu bulabilirsem. Burada. Bu ne lan? Tipe bak. Tamam arkadaşlar. Görevimiz en yukarı çıkmak arkadaşlar. Bak burası altı iniyor. Buradan gitmeyeceğiz. Bizim en yukarı çıkmamız lazım. O yüzden şimdi en yukarı çıkacağım. Yani bizim görevimiz en yukarı çıkmak ve oradaki canlıları keşfetmek. Görmediğimiz canlıları keşfet. Beni rahat bırakırsan keşfedeceğim. Lütfen beni rahat bırak. Lütfen beni rahat bırak. Size bir zararım yok. Küçük balonlu şeyler. Sizi anlamıyorum. Gerçekten sizi. Yine pirana balığı burada. Allah onu beraber. Ben buradan geçemiyorum işte. Ben buradan geçemiyorum. Ama pirana balığı geçiyor. Ah! İşte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da ölüme terk edildim. Küçücük boyumla. Küçücük boyumla ölüme terk edildim. O yüzden buradan çıkmam lazım. Bu sefer yine yukarıdan çıkmak istiyorum. Amaçsız bir şekilde yukarıdan çıkıyorum. İnşallah o baloncuklu bitkiler bir daha karşıma çıkmaz. Piranalar da. Ya piranalar çok sinir bozucu yaratıklar. Bak çıktı yine baloncuk. Bak yine pirana. Burada da pirana var. Şuraya, şurası, şurası. Tamam. Burada beni kimse yakalayamaz. Tamam. Ben neredeyim? Çok güzel gidiyorum. Çok güzel gidiyorum. Çok güzel gidiyorum. Bunu da yedim. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. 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 Az önce bitkisel bir şey gördüm. Onun yerine bir daha gitmeye çalışıyorum. İnşallah gidebilirim. Şuradan geçiyorum. Az rahat bırak ama ya. Bak yine taşlı bölgeye geldim. Of. Sinirim bozuluyor benim bu taşlı bölgede. Şundan bir tane yiyeceğim. Ay ışık sönüyor. Tamam. Işık sönecek. Işık sönecek. Hayır hayır hayır. Bir şey yemem lazım. Bir şey yemem lazım. Işık öleceğim. Öleceğim. Bas. Öldüm işte ya.
Arkadaşlar ölmek de böyle bir şey işte. İnsan sinirleniyor kaç kere ölse de. Şuradan geçmek istiyorum. Lütfen hadi. Çok teşekkür ederim. Neredeyim? Tamam. No. Ah! Onları avradını. Oha. Geç çabuk kaç. Kanka. Tamam, gitti mi o? O yaratık gittiyse bir sıkıntı yok. Şu anda gördüğünüz gibi. Aa, bitkiye bak. Gerçekten çok hoş bir bitki. Gerçekten çok hoş bir bitki. Ah! Abi sen gitmiyor musun herhalde? O zaman ben gidiyorum. Buradan çıkmam lazım. Oğlum kıçım sıkıştı. Dur. Ona yakalanmadan gitmem lazım. Allah! Ya of! Koca balığa yakalanıyorum arkadaşlar. Koca balık çok güçlü. O yüzden ona yakalanıyorum. Benim buradan motherfucker. Benim buradan çıkmam lazım. Benim buradan çıkmam lazım. Benim buradan çıkmam lazım. Neredeyim ben? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Biri benim nerede olduğumu lütfen söyleyebilir mi? Şu an hiçbir şey göremiyorum hadi ama. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Eminim diğer balıklar da göremiyordur. Ben nerede oldum? Ekran geç. Ha. Oğlum neredeyim? Şunu yiyeyim. En aşağı ineceğim arkadaşlar. Yıldız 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 bastım, yıldız aldım. Harika. Aa, balık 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 yedim. Balığımı yedim arkadaşlar. Balığımı her zaman yemeliyim. Çünkü balıklar önemlidir. Balık yerseniz gerçekten çok güzel şeylere uğrayabilirsiniz. Balık yemek gerçekten <laughs> insanı güçlendirir. Oğlum ne saçmalıyorum ben. Öleceğim. Öleceğim. Tamam güzel. Öleceğim diye o kadar korkuyorum ki az rahat bırak. Öleceğim diyor. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Gerçekten mi? Gerçekten mi? Tamam. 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 Pirana çık, pirana çık, pirana. Pirananızı sokayım. Hı. Ay bak piranaya sokmam. Piranaya elimi sokmam. Pirananızı sokayım dedim, piranaya elimi sokmam. Çünkü pirana arkadaşlar biliyorsunuz kapar. O yüzden piranayı sokayım derim. Çünkü elimi sokarsam kapar, o yüzden biraz. Ya of! Yukarı çıkmak istiyorum artık ya. Sinirimi bozmayın ha. Benim de bir sinirim var. Aa! Çık buradan. Çık buradan. Oğlum o kadar sinirimi bozdunuz ki Allah bin belamı versin ya. Şu kayalardan artık sinirim gerçekten bozulacak arkadaşlar.
O balığa bak. Lan kocaman balık. Tamam hemen şuradan şöyle geçelim. Tamam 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 tamam. Allah'ım. Allah'ım açılın da geçeyim. Ne oluyor lan? Benim buradan geçmem lazım ya. Tamam. Arkadaşlar burada bir sandık var, hemen açalım. Yıldız geldi. Yıldız aldım. Yıldızı aldım. Yıldızı aldım. Şu an çok korkuyorum. Allah'ım en üste çıkabilir miyim? Allah'ım lütfen. Ya! <laughs> Arkadaşlar çok sinirlendim. Gerçekten çok sinirlendim. Ay bak sadece bana bir şey söyle ve ben de onu yapayım. Arkadaşlar bu da son oynayışım. Bir daha ölürsem video kapatacağım. Yemin ederim. Bir daha ölürsem video kapatacağım. Ölmemek için her şeyi yapacağım. Ölmemek için her şeyi yapacağım. Yok şimdi öleceğim. Tamam. Gidelim. Yıldız, yıldız önemlidir. Yıldızı alalım. Bir şey gelecek değil mi? Bir şey gelecek. Hissedebiliyorum. Şu an hissedebiliyorum. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Balık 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 balık. Balık balık. Balık buraya gel balık. Burada da balık var. İkinizi de yerim. Nem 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 nem. Birbirinin nerede olduğumu söyleyebilir mi? Şu küçük balıklar belki söyler. Küçük balık yerim seni. Yıldız bastım. Çok yıldızım var, o yüzden basıyorum arkadaşlar. Abi neredeyim ya? Bir çıkış arıyorum arkadaşlar. Gerçekten bir çıkış arıyorum. Ve ben öleceğim. Hemen şuna şunu ye ye. Ya bir şeyler yemem lazım. Yıldız bastım, yapacak bir şey yoktu arkadaşlar. O yüzden şuradan hemen değil. Şunu alayım. Şunu da alayım. Şunu yiyeyim. Gel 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 gel. Öldüm ya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.